Merhaba, benim adım İbrahim. Bak, bu bir sürpriz sihirli sandık.
Merhaba İbrahim. Sandığın içinde ne var İbrahim? Sandığın içinde ne var?
Pepee, bu sandığın içerisinde yeni bir oyuncak var.
İbrahim, sandık kilitli. Nasıl açacağım?
Pepee, bu sihirli sandığı açabilmen için özel görevleri yerine getirmen gerekli. Elbiseleri dolaba yerleştirmek, yerleri süpürmek ve oyuncakları toplamak. Bu üç görevi yapacağım ve sandığı açıp oyuncağı alacağım.
İbrahim, görevleri ben yapabilir miyim? Oyuncağı ben istiyorum.
Madem oyuncağı istiyorsun, hadi o zaman görevleri yap.
Tamam, tamam yapacağım.
Güle güle, kolay gelsin Pepee.
Şimdi ne yapmam gerek benim? Kıyafetleri toplamam gerek. Tamamdır. Evet, kıyafetleri dolaba koyacağım. Tamamdır. Evet, şimdi de oyuncaklarımı toplayacağım. Tamamdır. Hop. Oyuncaklar da tamam. Burası zaten temiz. En iyisi gidip oyuncağımı alayım. Ben her yeri temizledim. Hadi bakalım. Açılmıyor.
Çok ilginç Pepee. Sandığın açılmış olması lazım. Sen her yeri yaptığına emin misin?
Evet, yaptım İbrahim.
Bu çok ilginç. Hadi gidip birlikte kontrol edelim. Gel. <gasps> Pepee, bence burada pek bir şey yapmamışsın sanki.
İbrahim, İbrahim yaptım, yaptım, kesin yaptım.
Hadi hep birlikte sırasıyla kontrol edelim. Öncelikle kıyafetler.
Kıyafetler düzenli bir şekilde dolaba konmalı. Bu şekilde yanlış. Pantolonlar ise güzelce katlanmalı. İşte tam da bu şekilde. İşte böyle. Anladın mı Pepee? Bak, şimdi kıyafetler ve dolabın daha güzel oldu.
Anladım İbrahim. Bundan sonra hep böyle yapacağım.
İlk görev tamam. Şimdi de oyuncakları nasıl topladığını kontrol edelim. <gasps> Pepee, oyuncaklar böyle toplanmaz.
Affedersin İbrahim. Ben bir an önce oynamak istedim.
Pepee, bu çok yanlış. Bak, burada oyuncaklar için bir kutu var.
Tamam İbrahim.
Evet, oyuncakları da topladık. Evet, oyuncaklar da tamam. Ve son olarak yerleri süpürme vakti.
Ben yerleri süpürmedim bile İbrahim. Hop. İbrahim, ben bitirdim.
Evet, eşyaları topladık. Yerleri süpürdük. Oyuncakları topladık. Artık sandık açılmış olması lazım.
Yaşasın, sandık açıldı, sandık açıldı. Yaşasın, kilit yok, sandığı açabilirim. Ah, yaşasın.
Vay canına Pepee, bu çok güzel bir oyuncak. Hadi birlikte açıp bakalım. Bak, bunlar dinozor arabalar.
Yaşasın, bir sürü arabam oldu. İbrahim, hadi yarış yapalım.
Güzel fikir. O zaman ben bu değil, bu da değil. Bunu alıyorum.
Ben de bunu alıyorum. Bu.
Tamamdır Pepee. Ben de buraya yarışın bitiş noktasını yapacağım.
İbrahim, kaybetmeye hazır ol. Vun, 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 vun.
Bakalım kim kaybedecek? 3, 2, 1, başla!
Yaşasın! En hızlı benim arabam. En hızlı benim arabam.
Aferin Pepee, gerçekten de en hızlı senin araban. Peki sen dinozorları seviyor musun? Hadi videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Kendine iyi bak. Görüşürüz.